Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la kuvvetül muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala rasulike ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketi hatmil Kur'an'ıl azim ve bi hurmeti men ersaltehu rahmeten lil alemin. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin, senin emrini yerine getirmek üzere yola çıkan bu kardeşlerimize yolları boyunca kolaylıkları ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Görünmez belalardan, kazalardan, musibetlerden sen muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin, yol boyunca kendilerine kolaylık ihsan eyle ya Rabbi. Şeytan aleyhillâlenin şerrinden, insi cinnin şerrinden, kötü kimselerin şerrinden, vesvesenin vesveseden, şeytan aleyhillâlenin şerrinden sen emin ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Vücutlarına sıhhat, ömürlerine bereket, darende selametler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, geride bırakmış oldukları aileleri geride bırakmış oldukları gibi gelince de aynı kavuşmalarını Rabbim kendilerine nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike leke vel mülk diyerek senin huzuruna gelecek olan bu kardeşlerimize tavaflarında, her türlü ibadetlerinde kolaylık ihsan eyle ya Rabbi. Vücutlarına sıhhat darende selametler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ben de oralara gidebilsem diyen kardeşlerimize de en garip zamanda helal mal verip oralara da gitmeyi, ziyaret, sevgili peygamberimizi ziyaret etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Müzdelife'de, Mine'de, Arafat'ta yapılan dualara, bu kardeşlerimin dualarına müstecab eyle. Bizim dualarımızda orada yapılan dualara müstecab eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, hatimlerde, Medine-i Münevvere'de, Müzdelife'de, Mine'de ve Arafat'ta kolaylıkları ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, her türlü sıkıntılardan sen emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Bu vesileyle geçmişlerine kanı kanı rahmet eyle ya Rabbi. Onlardan da sen razı ve memnun ol ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin diyerek sevgili peygamberimize selam vermeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Zorluklardan, kötü kimselerin şerrinden, şeytanın şerrinden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve ulumen nafiye ve rızkan vasiye ve husnel hatime. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Güle güle gidin. Allah nasip etsin.
Allah'ım güle güle gitmek nasip etsin.
Hadi yine Allah'a ısmarladık canım.
Allah hepinize nasip etsin.
Hadi.
Hacı seni bekliyorum. Ben orada tecrübe kazanayım biraz hacı.
Ay başına da görürsem selafatlanmaya geleceğim.
Tamam. Tamam. Ben orada ben